Barış Bey vallahi ne yapsam beğeniyordur. <chuckles> İnsanların önünde kendimi... <laughs>
Kendisi de dedi zaten karım ne söylese doğrudur dedi.
Evet, her şeyimi kabul ediyor. Artık delirdi mi, ne oldu? <laughs> Bir zamandan sonra kocalar artık böyle tamamen hanımım ne derse doğrudur diyor yani.
Hazır Gupse Özay'ı bulduk, 40 yılda bir özel röportaj aldık. Her saniyeyi değerlendirmek lazım.
Evdeki Barış'la dışarıdaki Barış arasındaki farklar neler?
Şöyle yani herkes gibi aslında dışarıda şimdi sen benimle ne olursa olsun böyle bir resmi hani biraz daha böyle mesafesi ama evde büyük ihtimalle kuduruksundur yani. Barış da çok komik ve çok şey bir adam hakikaten herkesi güldüren biri ama dışarıda biraz böyle şey normal olarak onun bir de mesafesi de vardır kendinden özellikle bir huyu yani. O yüzden daha rahat biri diyeyim ama dışarıda biraz cool bir adam. Dağınıklığını sevmem ama galiba dağınık olmayan erkek de maalesef yokmuş anladığım kadarıyla. <chuckles>
Barış Bey'in sizde sevmediği huyları, yönleri var mıdır?
Var, çok paniğim. Arabayla giderken bile frene falan basıyorum ben kullanmıyorsam bile. Yani öyle bir falan oluyor böyle çok panik ve sabırsızlığım biraz yorucu galiba.
Ünlü çiftin dünya tatlısı bir kızları var. Jan Asya, babasına aşık minik prenses. Annesi biraz kıskanıyor gibi bu durumu.
Babaya aşık tabii ki de. Ama ben orada onu daha kabullenmiş değilim. Ben onu kabullenemedim, savaşıyorum.
Kabullenemediniz mi gerçekten?
Daha böyle anladın mı? O hediye alıyorsa ben 2 tane alıyorum. <laughs>
Deniz manzarasının en güzel yanına kızınız çıkartabilir diyebilir miyiz aslında?
%100 o. Bir de onu böyle çok parmağına çevirebildiği için müthiş bir yani mesela bana gitme diyor, gitmek zorundayım diyorum, gidiyorum. Babaya gitme diyor, baba gitmiyor. <chuckles> Anladın mı? O yüzden.
Megastar çekmiyoruz. Megastarımız geldi efendim. Bunu size verdik ama bayağıdır göremediğimiz için efendim.
Teşekkür ederim.
Gazete Magazin muhabiri Mustafa Ağda çiçekle karşıladı Megastar'ı.
Uzun zamandır da sizi göremiyoruz. Yıllar sonra
Ama izin almadan direkt çekime başladınız, olmaz ki.
Yüzünde iki kat maskesi vardı.
Megastarımız geldi efendim. Bunu size verdik ama bayağıdır göremediğimiz için efendim.
Teşekkür ederim.
Tam 8 yıl sonra bu Tarkan'ın ayaküstü de olsa ilk röportajıydı. O da şaşırmıştı. Bizim arkadaşımız Mustafa da şaşırıp heyecanlanmıştı.
Çok da heyecanlıyım. Çok özür dilerim efendim. Uzun zamandır da sizi göremiyoruz. Konser yapacaktınız. Biletleriniz çıkmadan tükendi. Neler hissediyorsunuz efendim?
Uzun zamandır İstanbul'da konser yapmadığım için tabii çıkınca da kendi hızlıca ben de tabii bir şaşırdım önce ama bekliyorduk da tabii biz.
Gazete Magazin her evin kapısını açar dedik. Bu kez de ünlü sunucu Esra Ezmeci'nin kapısını açtık. Muhabirimiz Oğuz Samaraz, Esra Ezmeci'nin evini sizler için gezdi.
Merhabalar Esra Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizlerdeyiz.
Evde geçirilen vakitler Esra Hanım için çok kıymetli.
Evde benim için ev çok kıymetli bir yer. İnsanın gerçekten kutsal yeri. İşe gidiyorum, sonra hemen kendimi eve atıyorum. Benim için böyle dinlenme alanı, hem kafamı böyle resetleme alanı. Ve gerçekten insanın kendini en huzurlu hissettiği, serbest hissettiği, rahat hissettiği alan benim için de ev öyle.
İçeriye doğru ilk adımımızı attığımızda Esra Hanım'ın sevimli mi sevimli minik dostuyla tanışıyoruz.
Sevgili Afro'nun evi, o arada oraya gidiyor, kendini güvende hissediyor. <laughs> Onun için orada böyle onun pedleri var, oyuncakları var. Bir tane de kedim var. İkisi arada böyle çatışıyor, çatışınca o kendini buraya saklıyor.
Esra Ezmeci'nin salonunda gri tonlara hakim. Hemen girişte boydan boya duvarı kaplayan şık kitaplık dikkatimizi çekiyor. Spor oturma takımları, doğal renkli yemek masası, özel aydınlatmalarla sade bir şıklık yakalanmış.
Böyle yuvarlak objeler. Bir de bunun da bir anlamı var. Mesela ampullerin, lambaların, ışık veren şeylerin çok keskin hatlar içerisinde olmaması lazım. Yuvarlak hatlar içerisinde olmasının daha kişideki öfkeyi, stresi azalttığını düşünüyorlar. Mesela yatak odasında da hiçbir zaman böyle sivri, böyle daha keskin kenarları çok önermiyorlar. Çünkü onların insandaki öfkeyi, nefreti ve bazen olumsuz duyguları tetiklediğini düşünüyorlar.
Salonu renklendiren güzelliklerse pencerenin hemen önündeki orkideler.
Orkide çok sevdiğim bir çiçektir. Bir de herkese öneriyorum ki mutlaka toprağa eliniz değecek. Elinize, ayağınıza. Ben onların toprağını alırım böyle elimde, hatta böyle elimde sürterim, şey yaparım. Tuzlu suyla da çok vakit geçiririm. Yani nötrleşme ihtiyacımı mutlaka çiçeklerin toprağında yapıyorum. Yani orada bir kendimi nötrleştiriyorum.
Bakımlar size mi ait?
Ben bakıyorum, bir yardımcı ablamız var. O da dikkat ediyor, bakmaya çalışıyor falan. Bazen çünkü evle çok ilgilenecek de vaktim oluyor. Hiçbir şeye ilgilenmeden sadece kendime odaklandığım da vakit oluyor.
Sadelik aksesuarlarda da kendini gösteriyor.
Bir şey almaya para harcamak bana ters geliyor mesela. Ya bir şeyi bu kıyafette de öyle, bir şey farklı bir şey alırken de öyle. Bir şeye aşırı para vermenize gerek yok. İlla gideyim en lüksünü alayım, illa gideyim en pahalısını alayım. Yani insan evine kendine yakıştırdığında ortalama fiyatlarda da çok da güzel şeyler yapabilir diye düşünüyorum.
Televizyonun hemen önündeki rengarenk nazar boncukları dikkatimizden kaçmıyor.
Enerjiye çok inanan bir insan olduğum için enerji hem pozitif oluyor hem negatif anlamda oluyor. Mavi rengin koruduğunu düşünüyorum. Kendi nazar boncuğum var, inanırım buna. Bazı insanlar diyor ya nazar boncuğu işte aslında negatif bir şey, yok şeytan gözü falan diyorlar ama ben çocukluğumda inanç çok önemli olduğu için ben kendim neye inanırsam onun etkisi altında kalacağımı biliyorum. O yüzden severim nazar boncuğunu. Gerçeği söylemek gerekirse hiç alışverişe de çıkmıyorum. Kendim internetten seçiyorum, alıyorum.
İnternetten.
Pahalı zevk olarak ne yaparım? Belki kendime çok artık parayı biriktirip en şey yapacaksam kendime bir tek takı da çok takmıyorum ben. Dedim ya çok pahalı şeyleri sevmiyorum.
Saat mi?
Belki bir saat alırım. Ama onun dışında bence ben kendime en çok ödül olarak kitap alıyorum. Takı malzemem mi kaybolsa daha çok üzülürsün? Şu kitaplardan biri gitse ve sen bulamasan mı daha çok üzülürsün? Buna daha çok stres oluyorum.
Vallahi de öyle. Çünkü onu da unutmamam lazım. Hangi kitap gitti, onların bir sistemi var. Yani şu sıranın bile bir sistemi var.
İstediğinizi çat diye anında bulabiliyor musun?
Çat diye bulurum. Şimdi bunu bir değiştirsem, birini alsam ben fark ederim, biliyor musun? Bakarım çünkü o güne göre benim istediğim kitap ve istediğim konularla ilgili aldığım kitaplar var. Onu bulamazsam benim için daha psikolojik olarak zorlanırım.
O zaman evdeki abla bir tek kitaplara karışmıyor diyebilir miyiz?
Kitaplara karışmıyor. En çok ona bak.
<laughs>
Her şeyi elletirim. Ona da bir sorarsınız. Asla yani kitapların sırası değişmesin, ellenmesin.
Sizin yazdığınız kitaplarda büyük ilgi görüyor.
9.
Kitap, evet.
kitabım çıkacak yakında. Kitaplar, yani kişisel gelişim kitaplarım var, roman kitaplarım var. En son Gizli Yaralar diye kitabım çıkmıştı. O kitapta da aslında kişinin geçmişte yaşadığı şemalarının, geçmişte öğrendiklerinin, anne baba ilişkilerinin onun hayatında eş ve partner seçiminde nasıl etkili olduğuyla ilgili bir durum yapmışım ve bu konuda ne yapmalıyız diye anlattığım bir kitabım var.
Afro'da röportajımızı bir köşeden ilgiyle tatlı tatlı izliyor.
Kıskanıyor mu anneyi?
Beni evet, Rıfkı'yı seversem kıskanıyor. Kediyi sevdiğimi gördüğü an o hareketlenir ve hemen onu sevmemi engellemeye çalışıyor.
Kapıdaki barfix çubuğunu da siz mi kullanıyorsunuz Esra Hanım?
Sporla aramız nasıl?
Bunu oğlum yapıyor. Oğlum çok güzel böyle barfix çekiyor buradan. Ben o kadar sporla aram çok iyi değil. Hafif yürüyüşler, hafif hafif şeyler ama spora vaktim yok.
Spor denilince ezber bozan düşünceleri var Esra Ezmeci'nin.
Spor yapmak kötü gibi değil. Spor güzel bir şey tabii. Kadın da hafif yürüyüşler, yoga, pilates, yüzmek ama çok ağır spor yapmak, çok ağır fitness, ağırlık kaldırmak kadındaki o dişilik hormonunu da azalttığı için testosteronunu yükseltiyor ve mesela bacaktaki kasların fazlalaşması kadındaki testosteronu da yükselttiği için onun dişiliğini azaltan bir şey. Yani kadının hafif böyle yağlı olmalı.
Ve işte Esra Ezmeci'nin mutfağı.
Esra Hanım, mutfakta çok vakit geçiriyor muyuz? Neler yapıyoruz?
O kadar çok var.
Neler yiyoruz?
Mutfağa su içmeye gelirim genelde.
Su da orada, evet.
<chuckles> Yani aslında çok severim. Keşke böyle soslu böyle yemek, mesela et yemeklerini yapmak, soslamak ya da bu tarz şeyleri çok seviyorum. Yemek yemeyi de seviyorum ama vaktim olmadığı için yardımcı ablamız var. Bir 18 yıldır benimle. Çok da güzel yemek yapar. Böyle bak ne güzel.
Sizin için şöyle güzel şeyler hazırlamış.
Mercimek köftesi görüyorsunuz yapmış. Çok severim. Ya yemek yemeyi severim.
En sevdiği yemek ne acaba Esra Hanım'ın?
Kebap falan çok severim. Kebaplara hayır diyemem. Adana, Urfa kebaplarına bayılırım. En çok sevdiğin yemek derseniz patlıcanlı kebap. Bayılırım.
Hem spora mesafelisiniz hem de yemeği sevdiğinizi söylüyorsunuz. Bu formunuzun sırrı ne öyleyse?
Ben orta kilonun bir tık üstünde bir şeyim. Yani çok formda sayılmam. Zayıf bir insan değilim. Ama işte çok aktif olarak çalıştığım için hiç yani durmaya vaktim yok. Arkadaşlarımı görmeye bile bazen vakit bulamadığım için bence o hareketin içinde mutlaka kalori yakıyoruz ama genel anlamda çok böyle zayıf biri sayılmam aslında ben.
Evdeki turumuza hiç hız kesmeden devam ediyoruz.
Bunu da oğluma benzetiyorum ben.
Öyle mi?
Yani böyle burun, ağız böyle yandan profil gibi, sanki uzaktan baktığınızda içinde kuşlar var, böyle güzel bir motif. Oğluma benziyor.
Oğlunuz da büyüdü. Tabii haliyle siz de farklı duygular hissediyorsunuzdur.
Büyüdü artık, kocaman oldu. Evet, bu sene üniversite sınavına girecek.
Gözünüzün önünde büyüdü.
Böyle küçük takılar. Mesela kolyemi, kendi kolyem var. Tuğra, oğlumun adı. Mavi de böyle nazar, negatif enerjiden koruyan bir kolye. Bunu asla çıkar. Mesela bunun üstüne bir şey göremezsiniz. Anca farklı bir şey takarsam 1-2 saat boynumda kalır, çıkartırım. Daha çok küpe kullanırım. İnci çok severim. İnci küpeleri çok seviyorum. Mesela şu tarz inciler, böyle özellikle oval inciler benim en sevdiklerim.